Merhaba. Selamun aleyküm. Otur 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 otur. Merhaba, geçmiş olsun yavrum. Geçmiş olsun. Ha, otur sen. Şöyle otur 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 lütfen otur.
Sayın Valim.
Şuraya koyayım. Ha. Tamam. Ben karşısına geçeyim ki karşılık hoş bulduk, sağ olun. Merhabalar. Amca gelsene sen de buraya.
Gel efendim.
Gel.
Mardin'e dönecek Sayın Valim bugün.
Ha?
Mardin'e dönecek efendim. Mardin'de tedavisi gerçekleşiyor. Orada tekrar edecek.
Anladım. E burada tedavi edelim.
Kontrol olayını oraya çağırmışlar efendim. Eğer ikinci kez bir daha gitmesi gerekirse belki o söylenebilir efendim.
Diyarbakır'daki askeri hastaneye gidecek.
Ha.
Oradan
Ha orada askeri hastanede.
evet, askeri hastane.
Anladım.
Damdan gözetleme yaptık. Isı kaynağı falan aldık. Onları etkisiz hale getirdik. İki saat falan da gözetleme yaptık. Etrafımıza baktık. Hiçbir şey yoktu yani.
Hı? Teröriste geldi diyor. Peki.
Hadi gel oturun biraz kola için.
Çay içtik ama biz çay içtik, sağ olasın.
Ha.
On sekiz tane getirdi.
Ha ha.
Yedisi vefat etti.
Ha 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 ha.
On bir tanesi de
Şimdi Çadırkent'teki o üçü beş yapsak şey, böyle şey yapsak olur. Üçü beş yapayım.
Kapıya dikkat.